XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'ta çok fazla kutu veren bir turnuvaya gireceğim. Ve eğer bu turnuvayı doğru şekilde oynayıp bitirebilirsem bu durumda bakın bir sürü sayıda kutu açacağız ve toplamda 15 kutu açmış olacağız. Ve şu an biliyorsunuz iki savaşçım eksik ve bunları fulllemek için kutu mükemmel bir yöntem. Ve bu turnuvanın benim için ekstra bir zorluğu daha var. O da bütün turnuvayı yeni karakter Meeple'la oynamak.
Evet, benimle.
Meeple benim bilmediğim bir karakter. Yani şimdi diyeceksiniz
Nasıl ya, sen ustalar değil misin? Her karakteri biliyorsundur ve prosundur.
doğru! Ama Meeple hariç XO Ailesi. Çünkü Meeple çok yeni karakter. Yani bu karakteri daha yeni açtım ve çok oynayamadım. Daha çok oynayarak ustalaşmak istiyorum. Ve ben de kendime böyle zorlu bir challenge yaptım. Turnuvayı tek karakter oynamak çok zor olacak. Çünkü her harita farklı. Ama bu aynı zamanda beni daha pro bir Meeple oyuncusu yapacak. Pro Meeple!
Meeple her şeyin çözümüdür ve rakiplerin ölümüdür.
Bakalım bilmediğim bir karakterle bütün turnuvayı sadece Meeple'la geçecek mi XO Ailesi göreceğiz. Veya ne kadar ilerleyebileceğim. Umarım olabildiğince fazla kutu açarız. Her kutuya ihtiyacım var şu an.
Ben hazırım. İlk harita ne?
İlk harita elmas kapmaca Meeple Reis. Aha da böyle bir harita. Bakalım Meeple'la kazanacak mıyız? Aksesuarım şimdi cinnet olacak. Herkesi sersemletiyoruz. Eşyam kalkan, yıldız gücüm, engelli atış. Duvarın içinden vurduğumda ekstra hasar vereceğim. Ve diğer eşyam da iyileşme. O zaman başlattım bakalım. Umarım XO ailesi sadece Meeple'la oynamak çok zor olmaz. Çünkü her harita farklı bir karaktere ihtiyaç duyar. Kimi haritaya mesela böyle çok sağlam tank karakterler çok güzel gidiyor. Ama kimisinde mesela daha böyle suikastçılar iyi gidiyor. İşte Edgar gibi falan. Kimisinde Meeple gibi karakterler iyi gidiyor. Ama ben hepsinde Meeple'la yenmeye çalışacağım ve bu bayağı sıkıntı olacak.
İşte aynı böyle.
Meeple ölmez, ölse bile geri dirilir.
Meeple herkes geri diriliyor oğlum öldüğünde. Oyundaki tüm karakterler diriliyor ya öldüğünde. Artistlik yapma.
Tamam abicim, kızma.
Şöyle bir ben bir geberteyim bakayım bunları bir. Express'e ölüyorum ya. Meeple oynamak şimdiden çok zor. Şöyle attım bakalım duvarı yok ediciyi. Gelin lan. Oy. Lan öldüm mü? Öldüm ama onlar da öldü. Lan ölmediler mi? Oo, Colette öldü. Orada duvarları yok ettim ama XO ailesi. Lan hepsini aldı bu. Kaçtı ya. Evet XO ailesi, ilk oyunumuz galiba şu anda mağlubiyet olacak ve bu çok kötü oldu. Şöyle tamam, Colette'i yok ettim. Hadi öl. <gasps> Lan dibimdeydi ya. Evet, direkt yenilgi aldım. Bakın bir kişi öldürüp 3 kere ölmüşüm.
Ezik.
Bu şu an çok kötü oldu XO ailesi. Yani bu kadar zor olacağını beklemiyordum. 4 yenilgi hakkımız var. Birini şu an harcadık boş yere.
Mal gibi oynamasam böyle olmazdı.
Lan!
Bana bak Meeple Reis. Şimdi seni öyle bir dizeceğim ki bu sefer yeneceğiz ve herkesi yok edeceğiz.
İyi göster bakalım.
Aksesuar meselesi değiştireyim. Şöyle yapayım. Meeple kuleleri. Ve yıldızımı da değiştiriyorum. Diğerini alıyorum. Doldurmazımız artacak ve oyuna girdim. Bu sefer yaptığım yeni sistem işe yarayacak bence. Hadi bakalım. Lan takıma Thanos geldi Express. Bakın Thanos var.
Thanos!
Thanos mu? Thanos'a bayılırım. Thanos.
Ama geberdi Thanos Reis ya. Express geberdi ya. Resmen geberdi yani şu an. Tamam hadi Lou Reis öl artık. Lan orada orada vur şuna. Express takımım benim mal mı bot mu anlamadım. Aksesuarımı kullanacağım.
Oo, bomba attım. Lan zar kuleler yaptı oraya. Oha, bir saniye. Ben bilmiyordum lan bu aksesuarın böyle olduğunu. XO ailesi şu an mükemmel bir şey oldu. Yine öldüm, çok öldüm ama mükemmel oldu. Tamam öldü bu. Ama ben de öldüm. Hadi El Primo Reis, hadi. Aha öldü bu. Attım, hadi hapsettim onları. Sakın bir şey yapın lan. Tamam bu da öldü. Hadi lan. XO ailesi ya. Yine kaybettik. Bu ne? Daha ikinci oyundan ikinci kayıp ve bu el iyiydim. Bakın 5 kişi yok edip 3 kere ölmüşüm. Çok da hasar vurmuşum ama takımıma bakın. 0-4 El Primo, 0-3 Emz.
Bu kadar mı eziyim?
Bu sefer Eğil'in hakkını yemeyeceğim. Umarım çevirebiliriz, yoksa ilk turu geçmeden eleneceğiz.
Meeple Reis sakin ol, tam halledeceğim. Yıldız gücümü hasar olarak değiştiriyorum. Eşyamı da çalıların içinde hızlı koşma alıyorum XO ailesi şu anda. Gizli formülü bulmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Şimdi karşıya fena bir takım geldi. Dynamike falan var. Ama umarım artık XO ailesi ilk zaferimizi alıp şu turnuvayı geçeceğiz. Şöyle El Primal Reis'e azıcık vurayım ben. El Primal Reis geberdi. Oo, Dynamike dur. O nasıl hasar lan? Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü öldü. Zar kuleleri attım oraya El Primo'ya. Ekstra şimdi bakın. Duvarların içinden vurarak El Primo Reis'i yok edeceğim. Of, gördünüz mü? Bakın. Aksesuarımla süper özelliğimi komboladım.
Güzel taktik, beğendim.
Güzel lan tabi. Of öldü Bibi. Lan sonunda ya XO çevirdim şu oyunu. Valla çok iyi oynadık yani. Zaten çevirmeyi hak ettik. Şöyle duvarı yok ettim. Of yok oldu lan. Elmasım 9 10 olsun 10 olsun 10 olsun. Of 10'la bitirdik, süper. İşte aradığım bu. İlk zaferimizi sonunda aldık. Ve kutumuz gelsin bakalım.
İşte geldim.
Beni kandırma lan, sen günlük kutusun.
Ulan nasıl anladın ya?
Hadi yürü git, açıyorum bakayım. Ender, Süper Ender. Fena değil, fena değil. En azından Ender değil. O tür özet geldi. Diğer günlük kutu. Lan lan.
Nasıl olur?
Günlük kutu lan bu. Günlük kutu efsanevi oldu.
Oha!
XO ailesi şu an turnuva falan yani direkt kaybetsek bile hiç önemi yok <laughs> bence. Çünkü efsanevi kutu elde ettik. Oha diyorum.
Bu lan!
Zaten şu kutunun tek başına değeri şu anda 15 kutudan fazla XO ailesi. Yani her türlü fazla çünkü bu kutu bize karakter bile verebilir.
Doğru, verebilirim.
Peki verecek misin?
Evet, vereceğim.
Vermeyen kare kutu olsun mu?
Kare kutu mu?
Evet vardı ya eskiden böyle mega kutu, büyük kutu, küçük kutu. Onlar hep kareydi böyle, sen yıldızsın.
Ay, kare kutuları hiç sevmem. Ben hep yıldız olmak istiyorum.
Yani vereceksin.
Evet, vereceğim.
Bak hesap maxlanmak üzere, tamam mı? Ver şu son karakterleri lan.
Hadi aç bakalım.
O zaman açıyorum. Resmen şu anda ezik günlük ender kutu XO ailesi. Yani tıklıyordum böyle. Hani süper ender olur falan diye düşünerek. Ama bir anda ender kutuya tek tıklayışta XO ailesi böyle. Hiç hani süper ender destans falan diye yükselmedi böyle zamanla. Bir anda enderden efsanevi atladı. Ve bakalım ne verecek. Tıklıyorum ve tıkladım.
Oo, hiper şarj mı verdi Cordelius'a? Oo, zifiri karanlık. Cordelius'un gölge alemine gönderdiği hedefler yavaşlar. Çok iyi lan. XO ailesi çok güçlü özellik. Üstüne üstlük hiper şarj çok pahalı biliyorsunuz. 500 elmas veya 5000 altın değeri. O yüzden şu an inanılmaz karlıyız. Bu turnuva yani yenilsek bile şu anda kazanan birisi olarak yerimizi aldık bence şimdiden. Mükemmel. Hiper şarj ve şimdi geliyor bakın zafer ödülümüz. Turnuva kutusu. Heh, işte şimdi geldi.
Evet geldim.
Hoş geldin ama bir şey vermene gerek yok şu an. Seni azat ediyorum.
Azat mı ediyorsun?
Ha, yani özgür bırakıyorum. Git, özgürsün. Bir şey istemiyorum.
Niye?
Çünkü az önce efsanevi açtım oğlum.
Ne?
O yüzden yani versen de fark etmez, vermesen de fark etmez. Hadi açıyorum bakalım. Ender, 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 Ender oldu. Sıkıntı yok, canın sağ olsun.
Eyvallah.
50 altın geldi. İyi, çoktan iyidir yani. Ve şimdi umarım XO ailesi ikinci zaferimizi alacağız. Direkt giriyorum bakalım. Meeple Reis'le acaba başaracak mıyız? Yani şu an gerçekten de XO ailesi ilk turnuva oyununu bile kaybedersek yani yuh diyeceğim. Demek ki bilmediğin karakterle öyle girilmezmiş. Ama şu an fena değiliz yani. İlk zaferimizi aldık. Efsane bir kutu çıkarttık. Yine geberdik. Ve karşıda Edgar var. Ama olsun. Oo dur, sakin olun lan takım. Tamam, bu geberdi. Şöyle attım. Zar hapishaneyi. Öldün oğlum sen. Ooo. XO şu aksesuarla süper özelliğin kombosunu çok beğendim. Duvarları koyuyoruz. Sonra süper özelliğimiz duvarları kaldırıyoruz kendimiz için ve vurabiliyoruz. XO bu ne? Karşıda hem ayı var hem taret var ya. Of, öldü bu. Bana vurmasın, bana vurmasın. Bana vurdu ya. Şu an karşı takım yalnız 9 oldu. Resmen kaybediyoruz ya. Hadi oh Spike Reis çok iyisin lan. Ama bak öldün yine, olmadı bu. XO şu an resmen kaybettik. Bununla kaybettik. Yani bilmediğin karakterle girip oynayınca işte böyle oluyormuş. Ama takım da öyle. Bakın bir. Benim skoruma iyi bakın. 5'e 5. Takım 2-7, 3-8. Bu nedir ya? Ben ustalar oldum kardeşim.
Ayıp oluyor.
Bu ne lan, şimdiden kaybediyoruz.
Ne yapayım Meeple Reis? Önce bir antrenman yapsaydım seninle. Daha iyi oynayıp belki o mal takımları taşıyabilirdim.
Gerçi sen de haklısın, takımlar mal gibiydi.
Üzülme, sıkıntı yok bak. Hala bir hakkımız daha var. Belki bu hakla biz tüm turnuvayı bitireceğiz, belli olmaz.
Doğru diyorsun lan, hadi girelim.
O zaman girdik bakalım. Evet arkadaşlar, şu an yani ya direkt gebereceğiz ya da dünyadaki en epik geri dönüşü yapacağız.
Bence ikincisi.
Bence de. Şöyle direkt XO ailesi vuruyorum ya. Of, hepsini yok ettim lan. Meeple'la vurmak harika çünkü vuruşlarımız asla kaçmıyor. Ve bu çok fena bir özellik. Aşırı da fazla işe yarıyor. Her vuruşum değiyor XO ailesi. Resmen değiyor yani. Hop, geberdi bu. Süper oldu. Elmasım şu an 4. XO ailesi takımı taşımam gerekiyor ya. Aha, dediğim anda.
Geberdim ya.
Hadi lan takım, 9-0 lan. Hadi lan, size güveniyorum oğlum. Aslanlarım benim. Ben kendimi feda ettim sizin için bakın. Ama ölecek o, öldü. Geri kaçsaydın orada iyi olurdu. Hop, sen bir geber bakalım Rico Reis. Of, yok oldu lan. Hadi gelin lan.
Of, öldüler. Ne oluyor şu an? Ben de öldüm. Herkes öldü. Hadi lan başarabiliriz.
Başaracağız.
Ulan Meeple Reis. Yine geberdik XO ailesi. Bu kadar olmaz. En çok vuran biziz.
Taşıyan bizi de kaybettik ya.
<laughs> Neden?
Evet, mücadele bitti. Gelecek sefere iyi şanslar diyor XO ailesi. <laughs> Resmen koskoca turnuvada XO ailesi bakın bir zafer aldık. Bu ilk defa oluyor. Ama onda da efsane bir kutu çıkarttık. Hakkın kalmadı diyor bakın.
Ayıp oluyor yani Supercell Reis.
Ama bence bayağı kârdayız. Yani XO ailesi şu an bana deseler ki 15 tane kutu açacaksın, hepsi ender olacak. Ya da bir tane açacaksın, efsanevi olacak. Efsanevi derim. Öyle değil mi yani?
Evet doğru öyle.
Kral Meeple işte bu, doğrusu bu. O zaman madem şöyle bir hesaplaşmaya girelim de bir birinci olup herkesi tokatlayalım ya. Acısını çıkaralım şunun.
Çıkaralım valla. O efsane kutunun ardından hak ettik bence.
Bence de hak ettik. O zaman gelsin bakayım. Hesaplaşma reis. Aha da girdim. Oo, bu ne lan? Çok kutu var. Aşırı fazla kutu var şu an.
Hemen ortaya gitmeliyiz.
Vallahi bence de, ama dur bak, burada şu an beleş birisini gördüm. Hop sen bir dur bakayım çakal. Hop öldü. Çok iyiydi lan, bunu da aldık. XO ailesi bunu da alır mıyız? Hadi hadi. Hadi. Of, çok iyi. Ve enerji küpünü çaldık ondan. Harika oldu şu an bu. Bu bizi çok ileri taşıyacak. Bununla şu an tüm enerjileri alacağım. Hatta şöyle şu duvarı ben bir yok edeyim. Sonra sizi duvarın ardından yok edeyim. Nasıl olur? Şöyle vursam. Of. XO hasara bakın. Hasara bakın. Oy. Ne oldu? Koltuk reis sen kaldın. Of, 4700. XO ailesi bakın. Boom, 4700 daha ve birinci olduk. Çok güzel yok ettik ha.
Gerçekten de öyle. <laughs> Birinciyiz.
İşte şunu turnuvadayken yapacaktık ya. Ama işte orada tek değiliz XO ailesi. Orada takım var. Ve mallarsa biz de geberiyoruz. <laughs>
Sıkıntı yok. Bak 6 görev bitirdik.
Bakayım. Aha, harbi 6 görev bitmiş lan. Evet XO ailesi. Normalde takım mal da olsa ben turnuvalar falan taşıyarak takımı idare etmeye çalışıyorum ama demek ki bilmediğin karakterle turnuvaya girmek çok iyi bir fikir değilmiş. Ama yine de efsanevi kutu çıkarttık turnuvadan ve onun da içinden hiper şarj çıkarttık. Bence inanılmaz oldu. Yani dünyadaki en şanssız ve en şanslı video oldu. Gerçekten çok garip ve eğlenceliydi. Buradaki videoları izleyebilirsiniz ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay. Efsane kutu mükemmel.